Cenab-ı Hak insanı yesi mutlak ve gafleti mutlaktan kurtarmak için havf ve rica ortasında hem dünya hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Mesela ecelin gizli kalması iyi bir şey midir? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak Recep ve Şaban'ı hakkımızı mübarek kılsın. Bizi Ramazan'a ulaştırsın. İnşallah bu korona virüsünü bize bir an önce ülkemizden, alemi İslam'dan ve insaniyet üzerinden kaldırsın. Bize de gerekli dersleri almayı nasip etsin. Evet, koronavirüs vesilesiyle, bu salgın vesilesiyle hastalık, musibet ve sıkıntılar içerisindeki hikmet, adalet ve rahmet yönlerini anlamak üzere 25. ve 2. lema üzerine yaptığımız çalışmalarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 25. lemanın ana konusu hastalık ve hastalar üzerine ve iki ayet-i kerime tefsir ediliyor. Birisi Bakara suresi 156. ayet. O kimseler ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah'ın kullarıyız, dönüşümüz de ancak O'nadır derler. İkinci ayet-i kerimede Şuara suresi 79 ve 80. ayetler. Beni yediren ve içiren O'dur, hastalığımda bana şifa veren de O'dur. Bu ayetleri ve Kur'an-ı Kerim'de geçen hastalık, musibet ve sıkıntılarla ilgili ayetlerin de bir nevi manevi tefsirinin yapılmış olduğu 25. lemayı çalışıyoruz. Ve amacımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerini, bu asra bakan veçhini anlamak. Kur'an'a muhatap olmak için, Risale-i Nur aracıyla Kur'an'ı anlamak için uğraşıyoruz. Evet. 13. devam. Ey hastalıktan şekva eden biçare adam. Hastalık bazılara ehemmiyetli bir definedir. Gayet kıymetdar bir hediyeyi ilahiyedir. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir. Buna bir örnek vermiştik Hafız. Ankara kaç kilometre? Evet, aynısını cevaplamıştın sen de böyle. Yine telefonla oynayaraktan konudan uzaklaştığın için ondan sonra aynısını. Ben de ne demiştim size? Nereden? He. Ankara kaç kilometre? 500 kilometre. Neye göre? Ardahan'a göre 500 kilometre mi Ankara? İstanbul'a göre. Önce ne soracaksın? Nereden? Kaçırma. Tamam mı? Düşme. Bırak, atamalar olur olmaz, önemli değil. Önce sen kalbine bir iman ataması yap. Bir tahkiki iman ataması yap. Tamam mı? Ne dedi bak şimdi burada? Hastalık bazıları ehemmiyetli bir definedir. Gayet kıymetli bir hediye ilahiyedir. Nereden? Nereye göre? Ahirete göre kardeşim. Dünyaya göre değil. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir. Şimdi bak. Madem ecel vakti muayyen değil. Yani belli değil. Gizli.
Cenab-ı Hak insanı yesi mutlak ve gafleti mutlaktan kurtarmak için havf ve rica ortasında hem dünya hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Mesela ecelin gizli kalması iyi bir şey midir? Mesela bak şimdi hemen şualar 5. şua. Oradan atıf yaparak açıklamaya çalışacağım. Ecel ve mevt gibi umuru gaybiye, yani gizli olan bilgiler çok hikmet ve maslahat cihetiyle gizli kaldığı misilli dünyanın sekeratı ve mevti ve nevi beşerin ve cinsi hayvanın eceli ve vefatı olan kıyamet dahi çok maslahatlar için gizlenmiş. Neden? Evet. Eğer ecel vakti muayyen olsaydı yarı ömür gafleti mutlaka içinde, yarıdan sonra dar ağacına asılmak için her gün bir ayak daha onun tarafına atılmakla dehşeti mutlaka içinde havf-ı recanın muvazene-i maslahatkerane ve hakimanesi bozulduğu gibi aynen öyle de dünyanın eceli ve sekeratı olan kıyamet vakti muayyen olsaydı kurunu ula, yani geçmiş asırdaki yaşayanlar ve vusta fikri ahiretten pek az müteessir olacaktı. Ve kurunu uhra dahi, yani şimdi daha yakın zamandakiler de dehşeti mutlaka içinde bulunup ne hayatı dünyevinin lezzeti ne de kıymeti kalır ve ne de havf-ı reca içinde ihtiyar ile itaatkar olan ubudiyetin ehemmiyeti ve hikmeti bulunurdu. Mesela şimdi ecel gizli. Ecelin gizli olmasıyla beraber mesela ben bir saat sonra öleceksem bilmiyorum. Gidiyorum yukarı çay içiyorum, tatlı yiyorum, değil mi? Yukarı çıkıyorum, bir saatte oluyor. Ya Allah, öldü. Adam diyor ya nasıl öldü ya? Daha önce beraberdik, az önce beraberdik. İşte eceli o yüzden gizlemiş Cenab-ı Hak. Bak ne oluyor? Sen son dakikaya kadar hayattan lezzet alabiliyorsun. Diğer tarafta mesela ecel gizlenmeseydi, mesela ben 70 yaşında vefat edeceğimi bilsem, 40-45'e kadar vur patlasın, çal oynasın, 45'ten sonra da tövbe istiğfar başlar bende. Ne oldu bu sefer? Benden istenen itaatkarane ubudiyet, hikmetkarane ubudiyet, ibadet hali ortadan kalkar. Ve emin olun ki 45'ten sonra her gün hayat acılaşmaya başlar. O elem gitgide artmaya başlar. Ve düşün ki sen 45 oldun, 50 oldun, 55 oldun, 60, 65, 66, 67, her gün bir adım daha sona yaklaşıyorsun. Lezzet falan kalmaz. O yüzden Cenab-ı Hak ne yapmış? Eceli gizlemiş. Ve muayyen olsaydı İnsana bu hayatta lezzet vermezdi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hiç ölmeyecek gibi dünyaya çalışıyoruz değil mi? Diğer taraftan da yarın ölecek gibi ahirete çalışıyoruz. Yani pek öyle olmasa da ama normalde öyle olması lazım. Her iki dengeyi muhafaza etmek için. Yani havf ve reca, ümit ve korku arasında hayat yaşama bize ecelin gizliliğiyle beraber nasip olmuş yani. O yüzden çok büyük bir maslahattır. Ve hem musibetlerin diyor vakti muayyen olsaydı, musibet başına gelen adam musibetin intizarında o gelen musibetin belki 10 mislinden ziyade manevi bir musibeti o intizardan çekmemesi için hikmet ve rahmet-i ilahiye tarafından gizli ve perdeli bırakılmış. Musibet zamanları da gizlenmiş yani. Sen bilmiyorsun mesela, gidiyorsun ondan sonra başına geliyor, gelince öğreniyorsun. Gelmeden önce bilsen her yaklaştıkça o elem ne olur? Artmaya başlar. O yüzden ecel ne yapmış? Cenab-ı Hak eceli gizlemiş. Evet, madem her vakit ecel gelebilir. Eğer insanı gaflet içindeyken yakalasa ebedi hayatına çok zarar verebilir. Evet, ecel her vakit gelebilir mi? O zaman yapmamız gereken şey ne abiler? Ölmek istemediğimiz hallerde bulunmayacağız. Ölmek istemediğimiz yerlerde olmayacağız. Bir şeye gidiyor musunuz? Bir şey yapacak mısınız? Bir şey izleyecek misiniz? Ben bu halde ölürsem ne olur? Onu düşünerek izle. Onu düşünerekten git. Eğer ben burada ölürsem iyi olmaz diyorsan oraya girme. Ben bunu izlerken ölürsem iyi olmaz diyorsan onu izleme. Bakın, Müslümanın kalitesi nerede ortaya çıkar? Cemaat içerisinde, cami içerisinde, medresenin salonunda değil. Yalnız kaldığı zamandaki hallerine baksın diyor Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri. Bir Müslüman kendi kalitesini öğrenmek istiyorsa yalnız kaldığı zamanlardaki hal ve hareketlerine baksın. Ben burada tabii mübareğim. Değil mi? Çünkü neden? Beni izliyorsunuz. Herkes var. Mahmut abi burada, Hafız burada, Hasan burada. Herkes burada izliyor. Burada çok mübarek. Ama yalnız kalınca ne halde? Ne yapıyorsun? Neyle meşgulsün? O yüzden bak tekrar okuyayım. Her vakit ecel gelebilirse ve beni de gaflet içinde yakalarsa ebedi hayatıma çok zarar verecek. O yüzden ölmek istemediğin yerde olma. Ölmek izlerken ölmek istemiyorsan izlediğin şey ölümün noktasında sana zarar verecekse izleme. Ölçü bu. Ölüm benim hayatımı dengeliyor. Çağırdılar. Düğün var. Bizim meşhurdur. Ondan sonra göçmenlerin düğünleri karma spordur böyle, tamam mı? Karılı erkekli lambur lumbur, ondan sonra eğlenirler. Adına da işte Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızı isterler. Ama düğün Firavun düğünü gibi olur. Yani <laughs> yalnızca isteme kısmı Allah'ın emri, peygamberin kavli. Diğer her şey hiç alakası yok. Tamam mı? Seni de çağırdılar.
Çağırdılar, gitmeyelim mi? Git kardeşim, gidersin. Hadi girdin. Hopatak topatak millet zıplayıp oynuyor. Hazreti Azrail Aleyhisselam geldi. Seni orada aldı. Ne olur? Nasıl bir ölümdür sence o? Gaflet içerisinde, günahlar içerisinde öldün. Ya bir insan nasıl yaşarsa öyle ölür. Nasıl ölürse öyle dirilir. O yüzden çok önemli. Yani ecelin gizli olması benim hayatıma istikamet katıyor. Evet. Hastalık gafleti dağıtır. Ahireti düşündürür. Ölümü tahattür ettirir. Öylece hazırlanır. Bakın şimdi koronavirüs vasıtasıyla, vesilesiyle herkesin aleminde ölüm canlı. Herkesin aleminde. Geçen bir akrabam var böyle. Bana yazdı mesaj. Namaza başladım. Dedim ki bak virüs gidince bırakırsan dedim ekşirin başına, haberin olsun. <laughs> Yok diyor, bırakmayacağım artık diyor. Tamam. Niye? Çünkü yüzleşti. Her gün 80 kişi gidiyor. Halbuki her gün <laughs> genelde dünya genelinde 300 bin kişi gidiyor. Ama unutmuştu. Şimdi daha yakın hissediyor artık yani kendine. Bak ne oldu hayatında, tak istikameti çizdi elhamdülillah. Evet, zahirde koronavirüsü birçok vefata vesile oldu ama birçok insanın da manen ihyasına vesile oluyor. He. Elhamdülillah. Bizim yapamadıklarımızı koronavirüs yapıyor şu anda. Gitgide artıyor. En azından namaza veyahut da dua, işte Amerika meclisinde değil mi adam ne yapmış? Fatiha okumuşlar. Fatiha okumuş Amerika meclisinde ya. İşte falanca Almanya'da ezanlar okunmaya başlandı. Endülüs'te işte İspanya'da değil mi? Kaç sene sonra ezanlar okunmaya başladı. Korona bizim yapamadığımız hizmeti yapıyor şu anda. He. Hazreti Korona. Ya. Korona ya büyük hizmetkar yani. Değil mi? Dağıtılan risalelerin haddi hesabı yok vesaire. Biz gitsek anlatamazdık. Ama ne oldu? Bak musibetle Cenab-ı Hak bir sürü hakikati ortaya çıkardı elhamdülillah. Hastalık birden gözünü açtırır, vücuduna ve cesedine der ki, hastalık gafleti dağıtıyordu ya, la yemut değilsin, başıboş değilsin, bir vazifen var, gururu bırak, seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırla. İşte hastalık bu noktada neydi? Hiç aldatmaz bir mürşit, bir ikaz ediciydi. Kendimize getirdi, salladı. Hani böyle sallarsın insana, kendine gel, kendine gel. Adam mesela yaşıyordu böyle, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Korona bir geldi böyle, kendine gel. Ne oldu? Kendine gel. Ha, bak toparladı. Komadan çıktı. Koma ile ilgili bir örnek var. Adam çok büyük bir ameliyat geçirmiş. Yoğun bakım odasına almışlar. Akraban demişler ki şu anda kendinde değil. Haberiniz olsun. Tamam demişler ama her an kendine gelebilir. Tabi adam çıkmış ameliyathaneden. Böyle başlamış konuşmaya işte. Kızın ismini sayıklıyor işte. Esma Nur, Esma Nur, Esma Nur diyor, tamam mı? Tabi akrabaları seviyor. Ne oldu? Konuştu konuştu. Kendine geldi falan, doktoru çağırıyorlar. Doktor bakıyor.
Sayıklıyor, kendinde değil diyor. Zaman geçiyor, adam bu sefer işte para vesaire, işte mal falan. Diyor adamlar seviniyor. Aa doktor bey gel gel işte konuşmaya başladı falan. Bakıyor doktor diyor ki kardeşim diyor sayıklıyor diyor. Kendinde değil. Şuuru kapalı. Sonra adam sedyeden şöyle kalkıyor. Ben kimim? Neredeyim? Kim getirdi beni buraya? Bu sefer doktoru çağırıyorlar. Doktor geliyor bakıyor. Adam soruyor ki siz kimsiniz? Kim getirdi beni buraya? Tamam diyor. Kendine gelmiş. Bak kendine gelmiş. Bu dünya hayatında çoğumuz yoğun bakımda olmadığımız halde bilincimiz kapalı. Maç, para, iş. Yoğun bakımda olmadığı halde bilinç kapalı. Şuur gitmiş, gaflet. Korona bir geldi. Tamam mı? Bize bir hastalık, bir ölümü hatırlattı. Mahiyetimizi hatırlattı. Ve hepimiz uyandık. Ne oldu ya? Biz kimiz? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Vazifemiz nedir? Ha işte elhamdülillah uyandı. Kendine geldi. İşte hastalık böyle sarsıyor, kendine getiriyor adam elhamdülillah. Ve bazı diyor öyle bir kazancı olur ki 20 senede kazanamadığı bir mertebeyi 20 günde kazandırıyor. Buna bir örnek verecek şimdi Üstad kendi hayatından. Ez cümle arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin iki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki zat talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde, yani okuma yazmaları yok, samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilemedim. Bakıyorum ki Üstad diyor bu iki talebe sair talebelerin yanında istikametli ve şevkli ve gayretli. Ama okuma yazmaları yok. Hikmetini bilemiyorum niye böyle bunlar bu kadar iyiler, bu hizmette gayretliler vesaire. Vefatlarından sonra anladım ki her ikisinde de ehemmiyetli bir hastalık vardı. O hastalık irşadıyla sair gafil ve feraizi terk eden gençlere bedel en mühim bir takva, en kıymetli bir hizmette ve ahirete nafi bir vaziyette bulundular. İnşallah 2 senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayatı ebediyenin saadetine medar oldu. Ben onların sıhhati için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum ki dünya itibariyle beddua olmuş. İnşallah o duam sıhhat-ı uhreviyesi için kabul olmuştur. Bu iki zat da 30 kusur yaşlarında vefat ediyor. Çok değil mi? O civarlarda bir hastalık yüzünden vefat ediyor. Fakat az bir zamanda çok kazanmışlar. Neden? Bakın hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kul kendisi için cennette hazırlanmış olan makama ameliyle erişemeyecekse Allah onun bedenine veya malına veya çoluk çocuğuna bir bela verir de bu belaya sabrı sebebiyle o makama eriştirilir. Ulaşamayacağı makama Bela ve musibet hastalıkla ulaşmış o iki zat. Normalde 20 sene uğraşması lazım o makama çıkması için. Ama Allah bir iki senede musibet hastalık vasıtasıyla ne yapıyor? Terakkisini veriyor. İşte bu iki zat benim itikadımca 10 senelik bir takva ile elde edilecek bir kazanç kadar kar buldular. 10 senelik takva ile ulaşabilecekleri mertebeye 1-2 senede hastalık vasıtasıyla ulaşmışlar. Eğer ikisi bir kısım gençler ve gençliğine güvenip gaflet ve sefaate atılsaydılar, ölüm de onları tarassut edip tam günahların pislikleri içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrepler, yılanlar yuvası yapacaklardı. Yani hastalık sebebiyle vücut nefs-i emmarenin tasallutundan kurtulunca 2 sene, 3 sene içerisinde çok güzel bir hayat yaşayıp çok güzel bir ölümle neticelendi hayatları. Ebedi hayatlarını kurtardılar. Bir kısım gençlere bakıyorsun, sıhhati var, gücü var ama sefaatte, günahta, gaflette geçiriyor. Bu dünyası rahat ama ahirette kabri akrepler ve yılanlar yuvası olacak, Allah muhafaza. Madem hastalıkların böyle menfaati var, ondan şekva değil, tevekkül, sabır ile belki şükredip, bakın tevekkül ve sabır, yani aktif sabır ve tevekkül, yani o hadiseyi, hastalığı, musibeti, sıkıntıyı rahmet yönüyle değerlendirmek, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, hikmetini, cemal adaletini görmek, değil mi? Tahkiki iman nuruyla ve gözüyle bakıp her şeyle Cenab-ı Hakk'ın rahmet ilahinin izini, özünü, yüzünü görmek. Hikmet-i ilahiyenin nedir? Hikmetini görmek ve cemal adaletini müşahede ettikten sonra kemal-i rıza ile ve teslim olmak ve aktif sabır dediğimiz o hadisenin içeriğini okuyaraktan şükretmek, rahmet-i ilahiyeye itimat etmektir. Bu manaları yakalarsak elhamdülillah hiçbir hastalık ve sıkıntı bizi üzmez. Eğer bugün haddinden fazla üzülüyorsak, isyan ediyorsak, isyankarane hareketlerde bulunuyorsak, ofluyorsak, pufluyorsak biz hadisenin içerisini imanla okumadığımızdan dolayıdır. Cenab-ı Hak inşallah okumayı, anlamayı hepimize nasip etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.